Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün bir müşterimiz bir e, ürün getirdi. Bununla alakalı e, bir bilgi vereceğim. Bazı arkadaşlarımız bu aldığı hatadan dolayı ya tetik ya e, motor ya da kart arızası gibi altı yedi bin lira sekiz bin lira ücretler ödeyebiliyor. Bu durumlarda para ödememek için yapmanız gerekeni göstereceğim. İlk önce arızayı bir göstereyim. Sesi duydunuz. Kesiyor. Bakın bir daha yapıyorum. Böyle bir şey gördüğünüz zaman buradaki filtreyi değiştirin. Ama eğer bir daha arıza tamamını yapmamak için hani bizim gibi bu ürünü komple söküp tozunu bakımını alırsanız bu arıza düzelir. Ama ilk önce filtre değişecek. Eğer filtreyi değiştirdiğiniz halde ve bunu temizlediğiniz halde, yani havasını tutup parçalara ayırıp temizlediğiniz halde yine bu arıza veriyorsa o anakart arızası ya da batarya arızası. Genellikle batarya da yapabiliyor, kart da yapabiliyor. Ama eğer bu ikisini yaptıktan sonra alırsanız o zaman şey yapın. Ama ilk önce şu bataryayı e, satın alabilir, içini temizleyebilirsiniz. Bu böyle bir hata aldığı zaman bir daha gösteriyorum. Bunun şeyini, e, tamiratını bu şekilde yapabilirsiniz. Bir daha